Herkese merhaba, ben Bulut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <clears throat> Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Oyna diyelim hemen. Neyse. Şimdi nerede Minecraft oynuyorum? Minecraft oynuyorum serimize devam edeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Önceki bölümde galiba ne yapmıştık? Önceki bölümde galiba havuzu tamamlamıştık arkadaşlar. Uzun zamandır çekmiyorum. Bakalım öyle mi? Bakalım bakalım. Bakalım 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 bakalım. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Ha, evet, dediğim gibi en son havuzu yapmıştı. Ah, kırdım havuzu. Neyse. Bir dakika lan. <laughs> Ne kadar komiksin ya. Ha ha ha, güldüm bu arada. Arkadaşlar ben havuzu kolayca tamamlamak için şöyle bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya taktiği kullanıyorum. Ah ah ah. Neyse ben her yeri yapayım da. Her yer şey olsun böyle. Vi, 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 vi. Aa. Tam oldu, tamam. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, oldu. Havuzumuz da hazır. Evimiz neresi lan? <laughs> Abi önceki bölüm evi buraya yapmıştım ya. Biraz saçma oldu arkadaşlar, baksanıza. Yani duvar gibi gözüküyor ama duvar değil. Ama ev 3 katlı. Mağaranın içinde 3 katlı ev. Süper değil mi? Aa lan, bunu 4 katlı yapacağım ama nasıl olacak söyleyeyim mi arkadaşlar? Dağdan çıkınca arkadaşlar böyle orası bizim bahçemiz olacak. Dağdan çıktığımızda. Ha ha ha. Çok güzel değil mi? Ha ha ha. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir fikir bence. Ama bence size göre değil olabilir. Şöyle kırak bunları. Merdiven alak. Dalak alak dalak alak. Dalak alak dalak alak. Ah lan nereye? Lan ben nereye gidiyorum oğlum ya? Git bir ya. Neyse. Abicim ben şöyle bir koyabilir miyim abi? Koy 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 koy. Tamam. Burada bekle şimdi. Buraya ışıklandırmak lazım. Lan nereye ışıklandıracağım ben? Dur abi, ben ilk önce burada bir şey yapayım da. Şöyle şurayı mı kazacağım abicim ben? Aynen abi. Hemen burayı kazacağım. Buraya ışıklandırma koyalım. Tamam arkadaşlar, ışıklandırmayı koy. Lan. Oğlum burası mağara mı?
Lan tam mağaranın oraya düşmüşüz abi ya. Ya hay ya arkadaşlar ya. Of arkadaşlar. Tam mağaranın oraya düşmüşüz. Süper değil mi? Neyse ben şöyle kapayalım da şuraya. Şöyle kapa. Abi lan kendimi sıkıştırdım buraya. Şurayı kır. Neyse arkadaşlar şuraları koyalım şunları. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Video çekmiş oldum şimdi. Güzel olacak. Aa, düşüyorum. Ya hep düşüyorum hep. Sinir oldum. Ana. Lan bir tık. <laughs> Abi bir tık yukarısı direkt dağın tepesiymiş. <laughs> Ben niye çok uğraşmışım o kadar ya? O kadar niye çok uğraşmışım be ya? Niye be ya? Niye ya? Niye be ya? Niye be ya? Niye be ya? Niye be ya? Abi var ya ben zaten şuraya şey yapsam, şu meşaleyi oradan kaldırsam da bir şey olmayacak inşallah. Olmadı. Tamam. Buraları şey yapalım. Dur. Aa! Düştüm. Aa! Düştüm. Abi. Neyse. Lan abi yine düştüm. Ya ne düşüyorum ne? Niye düşüyorum lan? Niye düşüyorum lan? Niye düşüyorum lan? Niye düşüyorum lan? Niye düşüyorum bebe? Bebek amca, bebek amca, bebek amca, neyse boş ver. Bu kadar yeter oğlum ya Allah Allah. Sinirimi bozma benim hala Allah. Neyse. Şöyle abi. Tamam arkadaşlar, tamam. Hazırız. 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 Dan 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 dan. Neyse. <clears throat> Şöyle. Arkadaşlar game mode'da oynuyorum çünkü ev yapmak istedim. Yani şöyle ev yapmalı bir seri olsun dedim. Ya öyle yapıyorum işte ben de. Böyle ev yapıyorum filan. Şöyle abi şuraları çitleyeceğim çünkü burası benim bahçem. Bahçem, evet. Doğru duydunuz. Burası benim bahçem. Artık burası benim bahçem. Bahçem, bahçem. Neyse. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar çok yoğundum. O yüzden video çekemedim arkadaşlar uzun zamandır. Kusura bakmayın. Neyse.
Burada mağara mı var? Aferin, yokmuş. Aferin koçlarıma benim. Aferin. Aferin. Şimdi abi şurası bizim direkt şeyimiz olsun bence. Adını unuttum. Arkadaşlar bu arada sesim kısıldı. <clears throat> Neyse. Şurası bizim hemen şeyimiz olsun, bahçemiz olsun. Lan oğlum hiç uğraşamam seninle. Tamam. Tamam. Güzel, güzel, güzel. Şöyle küçük bir bahçe işte ya. Minnacık abi. Minnacık yapacağım bahçeyi. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Sakın. Özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum dağıtın arkadaşlar. Mesela bir mod yükleyip şey yapayım mı filan. Ondan sonra zengin fakir çekeyim mi? Öyle şeyler atın arkadaşlar. Şöyle bahçemiz de hazır artık. Bahçemiz, canım bahçemiz. Abi dur bir dakika, bir şey yapacağız şimdi. Şimdi bir şey yapacağız. Arkadaşlar var ya, bir de bu dünyaya diyelim Herobrine geldi. Herobrine şimdi burayı birden duvar sanıyor değil mi? Duvar sanıyor. Ondan sonra direkt buradan gidiyor değil mi? <laughs> Süper olmaz mı? Ya abi benim evimi herkes duvar sanar ya. Benim evimi herkes duvar sanar. Yani şöyle bir ev. Zaten ev değil abi bu. Ev değil. Neyse. Boş ver. Abi şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım ben? Şimdi ne yapacağım ben? Lan oraya çit mi koydum abi ben? Koymamışım, güzel. Şimdi dur dur dur, bir şey buldum. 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 Bir şey. Abi şuraya hemen şöyle çitleri döşeyelim. Çitlerimizi de... Ya git bir ya. Ta ağacın oraya geldi ya. Dur öyle yapmayalım. Aynen aynen öyle yapmayalım. Ondan sonra şurayı kapayalım. Güzel. Abi. Ama tabii havuzuma birisi gelip girmek isterse arkadaşlar ücretli.
Ücretli. Yani bu dünyaya başka birisi katılırsa, kardeşim falan katılırsa, bu havuza girmek istiyorsa ücretli. Çünkü ben her gün bu havuzu ilaçlayacağım, suyunu dökeceğim filan. Yani o yüzden ücretli. Ücretimiz 20 TL Şezlong'la birlikte. Hemen Şezlong'la birlikte 20 TL değil de Şezlong'la birlikte 30 TL oluyor arkadaşlar. Yani 30 tane elmas. 30 elmas. Şimdi ne yapalım? Şezlong koyalım hemen şuraya. Yatak alıp şezlong yapalım. Şöyle beyaz yatak alalım. Beyaz yatak, beyaz yatak, beyaz, beyaz da beyaz yatak. Arkadaşlar şöyle şezlonglarımız. Şöyle bunu da şuraya koyalım. Ondan sonra başka şezlong koyalım mı? Şöyle şuraya da mı koysak? Şuraya da bir tane koyalım. Oh mis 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 mis. Nefis ya. Çok güzel oldu. Şimdi abi şuraya ne lazım şimdi bize? Şey lazım. Kırmızı terracotta mı ne işte o lazım. Şu. Terracotta'ymış, evet. Terracotta. Çok güzel bir ismi var. Tebrik ediyorum yani. Onun ismini tebrik ediyorum. Terracotta ne abi? Terracotta ne arkadaşlar? Terracotta çok saçma bir isim. Neyse. Bakın şöyle abi. Şöyle yapacağım. Şöyle şurayı şöyle yapacağım. Şurayı şöyle yapacağım. Şurayı şöyle yapacağım. Şurayı şöyle yapacağım. Ondan sonra şurayı şöyle yapacağım. Kıracağım. Bekle, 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 bekle. Gıcık oldum. Ya çıkamıyorum lan buradan. Heh, güzel, güzel. Tamam abi. Şöyle ondan sonra şuraya geçeceğim. Buradan şöyle. Ah abi ya, oyun çok kasıyor. Ya üf. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Ya uf, sinir oldum. Sinir oldum şu an. Tamam. Şöyle şunu da kırabiliriz. Güzel olmadı mı ya? Güzel oldu değil mi? Abi dur, şurayı hemen toprakla kapatacağım. Abi güzel oldu, güzel. Güzel oldu ya. Dur abi, para. Hani şimdi bize para verecekler ya. Giriş ücreti için. O para yerine şuraya hemen koyalım. Şöyle sandık alalım hemen bir tane. Şöyle sandık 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 sandık. Neredesin sandık? Sandık sandık sandık. Neredesin? Neredesin? Sandık neredesin?
Arkadaşlar bulamıyorum. Heh, burada, tamam. Tamam. Güzel. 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 Çok güzel. Abi çok güzel oldu be. Dur şuraya hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Ne şey nerede ya? Ha, o şuradaydı değil mi? Evet, tamam. Şöyle hemen şuraya koyalım onu da. Güzel. Şimdi onu oraya yaptık. Şimdi çit alalım hemen. Çit. Hemen çit. Çiti şöyle yapacağız ama abi bu sefer. Bu sefer şöyle yapacağız bak. Şuraları, şunları şuraya koyacağız. Şunu şuraya koy. Dur. Şunu şuraya koyacağız. Şunu şuraya koyacağız. Şunu şuraya koyacağız. Yok. Bunu yanlış koyduk. Şöyle yapacağız değil mi? Doğru. Hemen buradaki şezlong'un şeyi ama büyük olacak arkadaşlar. Buranınkini büyük yapacağım. Aa, şezlonglar birleşecek lan. Neyse, gerek yokmuş birleşmelerine. Hemen zaten şöyle taktik yaptık mı bitiyor. Beklemem artık kendimi. Böyle olsam kime ne zarar. Dın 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 biliyor. Seviyorsan ne önemi var. Neyse. Arkadaşlar hemen şöyle şuraları kıracağım. Ondan sonra şurayı kıracağım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp aşağıdan beğeni tuşuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olun arkadaşlar. Ve bye bye. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz.